Dön dön dön.
Suya düşme.
Eyvah eyvah, her yerde bizi varız. Nereye gideceğiz?
Uç!
Uçtum. Nereye geldim? Heh.
Az biz öyle.
Oğlum biz yarımız oradan gidiyor. Oo, İnşallah dönecek bir yer vardır. İnşallah dönecek bir yer vardır. İnşallah. Oh bitti. Oh. Oh bitti. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Sirac'ın Dünyası'na hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün biz snakeybus oynayacağız değil mi Sirac?
Hı hı.
Biz otobüsçü olduk. Allah Allah Allah, dur lan. Hemen başladı bu ya. Burada yolcuları alıyoruz. Sonra yerlerine teslim ediyoruz. Biz biraz oynadık bunu.
Baba,
Geliştik. Aha otobüsü aldık. Bu renkli otobüsü aldık. Hop. Hop. Anam anam. Anam anam anam. Ha, yolcuları bıraktık bak. Anam anam anam. Çok hızlı gidiyor yalnız.
otobüsümüz çok büyük oldu.
Ha, büyüyor oğlum. Daha da büyüyecek. Çok büyüyor ya.
Şimdi
Aman, çılgın şoför geliyor. Of of of. Zıpladım.
bu arada arkadaşlar videonun başında söyleyeyim, like atmayı, abone olmayı
Evet, bizi seviyorsanız like atmayı, abone olmayı anam anam görmedim. Unutmayın.
unutmayın.
Anam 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 anam. Sirac. Ha, şuraya, şuradan döneceğiz. Aa, dönemedim. Dönemedim. Ha. Bir de roketimiz de var Sirac, biliyor musun sen? Zor. Aha bak mesela burada. Pş,
Cıp.
Nerede kalmışız? Bakalım. Pşt. Vay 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 vay. Vay, daha küçükmüşüz Sirac.
Baba hadi dağlara gidelim.
İyi gari, ne yapacağız dağlarda?
Dağlarda otobüsümüz var mı?
Tekrar. E, anam anam. Dur lan, sakin ol.
Bu arada arkadaşlar size bu haberi söylüyor ama babacığım benim bir tane dişim çıkıyor.
Ha baba. Aa, Sirac yedi yaşına geliyor artık. Dişi çıkmaya başlıyor artık. Yeni dişler, süt dişleri gidiyor. Yeni dişleri çıkıyor. Değil mi Sirac?
Kek kek evet.
Dişsiz olacak Sirac. Sonra yenileri çıkacak. Hop hop hop. Hadi bakalım, hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Bu tarafa. Sirac oynamak ister misin? Anam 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 anam.
Aynen. İstemem.
Oy! Ha, iyi lan, düzeldi. E, gidiyor, gidiyor. Gidiyor işte, kurtuldum. Oh. Vallahi kaldıydım Sirac ha.
Ne yapıyoruz biz?
Dolanıyoruz işte, boş boş dolanıyoruz. Şoför şeyleri alıyoruz. Ne o? Yolcuları alıyoruz. Yolcuları geri bırakıyoruz. Bu hepsini ezdim geçtim. Ne biçim biniyorlar lan bunlar? Oley!
Puri dönüyorum. Hah, geldik.
İki kişilik de oynanıyor.
İki kişilik oynanır mı lan bu oyun?
Ben de oynuyorum şu an.
Oğlum zaten ben kendim sığamıyorum. Baksana başımız bir yerde, sonumuz bir yerde.
Beni almadı, beni almadı. O duraktaydım.
Neredesin, neredesin, neredesin söyle abi.
Tam önündeki duraktaydım az önceki geçen yer.
Geçti be oğlum, dur. O zaman iş bozuluyor. Ah, ne oluyor? Her yeri yıktım ya.
Of ya, beni nereden alacaksın şimdi?
Burada.
Burada değilim ki.
Sen sür.
Aynı oradayım.
Tamam, geliyorum o zaman. Döndüm bak. Döndüm, Sirac'ı almaya geliyorum. Burada mısın?
Evet buradayım.
Hangi? Ha, bin Sirac.
Ben de yaramazlık yapanları dışarı atayım.
Tamam, yaramazlık yapanlara hemen dışarı at.
Şimdi biri kıpırda kıpır kıpır durmuyor. Onu atayım mı?
Kıpır kıpır durmayana hemen at.
Tekmeyi yapıştırıyorum.
Yapıştır dekmeyi. Oğlum her yeri yıkmışız ya.
Yapıştırdım.
Acaba bizim... Allah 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 Allah, şuradan dönem hemen. Dön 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 dön.
Suya düşme.
Eyvah eyvah, her yerde bizi varız. Nereye gideceğiz?
Uç!
Uçtum. Nereye geldim? Heh.
Az güzel.
Oğlum biz yarımız oradan gidiyor. Oo, İnşallah dönecek bir yer vardır. İnşallah dönecek bir yer vardır. İnşallah. Oh bitti. Oh. Oh bitti.
Arabalar eziyorsun ama.
Ay, ay, ay. Gördün mü Sirac? Yarımız bir yerde, yarımız bir yerde.
Hı.
Bayağı da büyüdük ha. Eyvah, az daha büyüdük. Oradan biri geliyor. Şuradan geçsek.
Oradan da biri geliyor.
Ama burada da devamımız var. Dolanıyorum.
Burada da.
Şimdi biraz yuvarlak çizmek lazım ama bakalım. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Oğlum bu ne lan? Alttan geçiyoruz, üstten geçiyoruz. on iki saniye varmış zıplamamızın gelmesine. Heh.
O yüzden dolanacağız.
Dolanacağız.
Yarın
Oğlum çok büyük olduk bu sefer ya Sirac. Vay ay ay vay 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 vay. Oha, nereye geldim lan?
evin iç.
<laughs> İnsanların hepsini düşürdük Sirac. Bakalım bir.
Şu sokağa bakalım.
Hoppa Sirac şuna bak. Burada varız. Burada varız. Burada varız.
Asıl oradaki sokakta bile varız.
Oradaki sokaklara da gidiyoruz. Pişt. Baksana.
Oha, oradaki sokağa nasıl gittik?
Oğlum kuyruğumuz da oradaymış bak. Ne kadar?
Babacığım şu dağlara gitseydik şaşacaktım.
O dağlara değil. Bak mesela bölüm değiştirebiliriz Sirac. Otobüs de değiştirebiliriz.
Otobüslerimize bakalım.
Otobüsümüz. Transit diyor.
İki.
Otobüs, okul otobüsü diyor. Bu parti otobüsüymüş Siraç. Bu kamyonmuş. Bu da dragonmuş. Dragon olsun mu?
Olsun. İçinde var. İçinde bak ne var.
Direksiyon var işte oğlum. Haritada seçelim. Bak.
En sondakini seçelim.
En sondakini bu seçebiliyoruz ama buna iki tane daha oynarsak onu açabiliyormuşuz. Bununla oynuyoruz.
Ay üç.
Hayır oğlum bu ne biçim yer lan? Allah Allah. Oğlum bura ilk defa oynuyoruz ya. Hey hey hey. Nereden gidiyoruz? Ha, burası yan taraf havuz. Yukarılardan gidiliyor. Burası biraz değişik Siraç.
Dişim geldiği için çok acıyor.
Ha? Hiç ağrı, ağrır oğlum, o kadar ağrıyacak artık.
Dişim geldiği için çok acıyor.
Oo bak buralara da çıkıyor Siraç. Anam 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 düşme. Düşme düşme. Oy düşme. Ay düşme.
Hmm.
Oo uçuyorum. Bum. Bizim ejderhamız uçan ejderha.
Hadi uçalım.
Tamam. Dur bakayım bir yol bulam. Aha işte burada. Dağlara çıkıyorum, dağlara. Çok yukarılara çıkıyorum. Burada da.
Çok yukarılardan sonra atlayacaksın değil mi?
Hop. Oğlum. Atladım bak, gördün mü? Atlamadım, düştüm.
<laughs> Yolcu bile alamıyoruz.
Aa, doldu oğlum yolcu, baksana almıyor. Daha büyümemişiz ama hala Siraç herhalde başı sonu belli değil.
O zaman o zaman öl bak.
Niye öyleyim oğlum? Aa bak. Yarı.
Öldükten sonra bak o zaman.
Yarımız burada. Aa, bayağı da uzamışız lan Siraç. Yukarılara çıkalım az. Değil mi?
Abla yukarılar. Aha şurada şoför var.
Ha, şoför değil lan. Yol, yolcu oğlum, yolcu.
Şoför abi. Yolcu abi hemen geliyoruz uça uça.
Uça uça geliyoruz. Oha burada da şöyle yolcular var. Bunlar çok beklemiş. Anam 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 anam. Hayır. Direkt denize uçtum ya.
Bakalım mı ne kadar yapmışız.
Bakalım bakalım neredeyiz? Bak yılan gibiyiz Siraç da orada.
Oo.
Burada. Bak burada ve buradayız. Aha.
Bu
Buradan yolumuz normalde aşağı inmemiz lazımmış. Bak buradan aşağı inme, biz bodoslama havuza girmişiz.
<laughs>
Hadi bir kere daha oynayalım. Bu sefer başka
Ama çok komikmiş değil mi?
başka bir bölümde oynayalım değil mi?
<laughs> Bu, ama bu tur da komikmiş.
Şu halısı şey var. Sahalı maçta var. Şimdi. Ne o, futbol sahasında oynayalım bir de. Gel bakalım gel. Aha. Ay, ne oluyor lan? Aha.
Çıkalım.
Aa, küçük bir kasabada oynuyor Siraç. Oğlum burası da sanki biraz küçük gibi ya.
Allah Allah. Oğlum ben şimdiden sıkışacağız, ben söyleyeyim. Allah Allah Allah. Allah döndüm. Döndüm. Tekrar döndüm. Okun götürdüğü yere götür bizi. Götür bizi okun götürdüğü yere.
Yetemeyeceğim.
Götür be. Arabalarıma bak. Anam Allah, yanlış şeye bastım.
Ben son anda almışım baba. Ben de bak.
Sen de mi oynuyorsun? Ana alamadım ya Siraç.
Neyi?
Şuran. Ay, oraya girersem kesin yanarım. Bit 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 bit. Bit bit. Allah Allah. Aha. Geç lan buradan. Ya bu olmadı. Bir daha bir daha bir daha bir daha. Bunu saymam.
Bunu saymıyor mu?
Bunu saymıyorum. Bunu yanlış yaptım. Oradan dönemedim, sıkıştım. Bir de gittim oraya.
Babacığım bak.
Ha.
Şey, şey hiç yapma. Bak sıkıştığın zaman uçmayı aç, olur mu?
Oğlum uçma şey her zaman çıkmıyor babam.
Biliyorum ama gerekli olduğu zaman, tamam mı?
Ha. Tamam.
Acil bir durum oldu.
Aynen. Acil bir durum o zaman da ama ben de yanlışlıkla bastığım için daha şey roketimiz yoktu.
O zaman o zaman öyle yapalım.
Oo. Aa, nerede bu? Nerede bu? Heh. Tamam. Anam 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 anam. Anam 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 anam. Şimdi gerekliydi mesela. Yoksa kalacaktık. Aa, ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor?
Bak şimdi gerekli değilmiş.
Ya ne yaptı bu ya? Hiç güzel oynayamadık bunda.
Bir bakalım nasıl yapmış.
Dur tamam, son defa bunu oynayalım. Son defa, son şans. Şşt. Şşt.
Ama o neydi lan?
O neydi ben de bilemedim. Bro, bu bölüm hangisi?
Bu ne baba?
Ya yüz kişi dolmuş oğlum.
Bu ne?
yüz, yüz tane insan varmış, şey, yolcu varmış. Bak şimdi
E yüz tane yolcu olur.
yüz yirmi oldu bak otobüsümüzdeki şey.
yüz tane olursa ha niye yüz tane olmuyor şimdi?
Ha bak şimdi doldu mesela. yüz yirmi kişi doldu. Otobüsümüz az büyüdü. yirmi kişi daha fazla alıyoruz. Şimdi bırakalım. Bak şimdi biraz daha artıyor otobüsüm. Ay! Ay ay ay.
Otobüsün büyüklüğüne göre mi?
Şimdi yüz kırk dört kişi alıyormuş Siraç. Aynen.
Ne?
Şimdi biraz daha büyüdü. Kaç oldu bakalım bir. yüz altmış, yüz yetmiş, yüz yetmiş iki kişi alıyor şimdi. Yılan gibi büyüyoruz ya Siraç. O yüzden o da şey yapıyor. Büyüyor. Aldığı insan sayısı da fazlalaşıyor.
Yavaş. Tamam. Abo Allah. Çıktım çıktım çıktım. Saymam. Bitmez. Ay be. Düştüğü yere bak ya. Bir bakalım.
<laughs> Bu ne lan? Köprü yapacağız.
Aynen. Kendi otobüsümüzün köprüsünün içinden geçelim. Ejderha köprüsünden geçiyoruz. Hop.
Cıkız.
Yani bak nerelere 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 gitmiş.
Hadi babacığım.
Hop. Bu yılan gibiyiz. Ne kadar büyüğüz.
Hani öldük ya.
Öldük bitti.
Bitti ya. Biz niye ölümümüzle biz niye ölümümüzle o, bu, almıyoruz otobüslerimizi?
Aha. Abo şuna bak da nerede ucumuz Siraç. Almıyor bilmiyorum oğlum işte. Da burada bak Siraç.
Hadi.
Şehri de bayağı dolaşmışız babam baksana. Ta burada mı?
Şu tam şurada yandık.
Evet.
Neredeydi?
Şurada işte.
Neredeydi? Şurada yandık.
İyi hadi bakalım. Hadi hoşça kalın. Bize like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Hayır. Unutmayın. Like yağmur gelsin. Pıtı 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 pıtı.
Evet. Şimdiden hepinize bugün ayın kaçı? Bir dakika. Bakıyorum. yirmi üç Mayıs. Hepinizin bayramınızı şimdiden kutluyorum. Bay bay.
Bay bay.